Suriye, Libya, Karabağ ve Ukrayna'da Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçlarından büyük darbeler alan Rusya, TB2'den korunmak için çeşitli yöntemler denemeye devam ediyor. Rus Avia Pro gazetesinde yer alan haberde, bir Rus savaş gemisinin güvertesinde Bayraktar TB2 saldırılarından korunmak için otonom Tor M2KM sistemi konulduğu belirtildi. Silahlı insansız hava araçlarının ve gemi savar füzelerinin Ukrayna'ya aktarılabileceğine dair açıklamaların ardından Vasili Bykov savaş gemisinin güvertesinde özerk bir savaş modülü olan Tor M2KM konuşlandırıldığı ifade edilen haberde, Kırım'da çekilen fotoğrafta gerçekten güvertede otonom bir silah istasyonu olduğunu görebilirsiniz. Kaynağa göre, insansız hava araçları, seyir füzeleri gibi hava hedeflerinden koruma sağlayabilen Tor M2KM modülünden bahsediyoruz. Şu anda, Rus donanması Karadeniz Filosu Komutanlığından Rus savaş gemisine otonom koruma modülü Tor kurulumuyla ilgili resmi bir yorum yok. Bu bağlamda, devriye gemisinin ek korumasının gerçek koşulları bilinmemektedir. Bununla birlikte uzmanlar, Verba hava savunma sisteminin geminin kendi hava savunma silahları tarafından korunduğunu ve Ukrayna tehdidi göz önüne alındığında yeterli olamayacağına dikkat çekiyor denildi. Yayınlanan fotoğraflarda geminin güvertesine konuşlandırılan Tor sisteminin zincirlerle güverteye tutturulduğu görülüyor. Diğer yandan sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti liderlerinden Igor Girkin, Rus ordusunun Herson ve Nikolayev yönündeki durumunun kötüleştiğini kabul etti. Girkin, Ukrayna kuvvetleri Rusları itiyor ve şimdiden birkaç kilometre ilerlemiş durumda. Rus birlikleri Herson-Nikolayev cephesinde toprak kaybediyor. Öte yandan Ukrayna birlikleri, Çernobayev ve Snigorevski yönünde saldırı grupları oluşturuyor. Şu anda, Ukrayna ordusu Çernobayevka ve Snigorevka yönünde saldırı grupları oluşturmaya devam ediyor dedi. Öte yandan Ukrayna ordusu, işgal altındaki topraklarda büyük bir Rus silah deposunu imha etti. Ukrayna Kara Kuvvetleri Komutanlığı tarafından yapılan açıklamada, depoda Grad cihazları ve topçu sistemleriyle ilgili çok sayıda mermi ve füze bulunduğu belirtildi. Ukrayna ordusu son 24 saatte Rus ordusuna ait 3 adet silah deposunu topçu atışlarıyla imha etti. Norveç ise 22 adet kundağı motorlu M109 obüsünü yedek parça, mühimmat ve diğer ekipmanlarla birlikte Ukrayna'ya teslim etti. Güvenlik nedeniyle Norveç Savunma Bakanlığı obüslerin transferi konusunda daha önce yorum yapmamıştı. Teyit, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Başkomutanı Valeri Zaluzhny'nin tedarik için Norveç'e teşekkür etmesi ve Norveç'ten gelen silahların hali hazırda cephe hattında kullanıldığını yazmasının ardından geldi.
Öte yandan milli insansız hava aracı Karayel, uydudan kontrolüyle sınırsız operasyon yapabilme kabiliyetine kavuştu. Lentatek, Efes 2022 Birleşik Müşterek Fiili Atışlı Arazi Tatbikatı kapsamında oluşturulan sergi alanında, farklı sınıflarda geliştirdiği insansız hava araçları sergiledi. Bu kapsamda, uydudan kontrol kabiliyeti kazandırılan Karayel insansız hava araçları da ilk kez tanıtıldı. Şirket, yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği Karayel'e ilave kabiliyetler kazandırmak amacıyla yeni nesil faydalı yük entegrasyon faaliyetleri yürütüyor. SATCOM özelliği kazandırılan Karayel ürün ailesi anlık hedef tespit, takip ve imha kabiliyetlerini görüş hattının ötesinde, gece ve gündüz şartlarında, menzil sınırlamalarından bağımsız, otonom uçuş ve seyrüsefer yaparak sürdürecek. Lentatek Genel Müdürü Öner Tekin, yaptığı açıklamada, Efes 2022 kapsamında Karayel'in son versiyonunu uzun kanatlı, maksimum yük taşıyabilen aynı zamanda SATCOM entegre edilmiş şekilde sergilediklerini söyledi. Karayel'in ilk uçuşunu 2009'da yaptığını, bir sonraki versiyonu ile 2013'te uçuş gerçekleştirdiğini anlatan Tekin, silahlı kuvvetlerimiz hizmet alımı şeklinde 2015 ile 2017 arasında Karayel'i kullandı. O günden bu yana Karayel üzerinde sürekli yeni geliştirmeler yaptık. Karayel yer aldığı taktik sınıfın üzerinde yeteneklere sahip. Ağırlığına göre taşıdığı yük bakımında optimum bir hava aracı haline geldi. Çok farklı amaçlarla görev yapabiliyor. Gözlem, haritalama, güvenlik, orman yangını tespit ve izleme gibi birçok alana yapılan geniş bir yelpazede kullanılabiliyor, dedi. Karayel'in uçuş süresinin yaklaşık 40.000 saati bulduğunu bildiren Tekin, üstün özelliklere ve üçlü yedekli aviyonik mimariye sahip olduğu için Karayel, şu ana kadar teknik bir arıza yaşamadı. Bu aslında bir dünya rekoru. Ürünümüzü, uçuşa elverişlilik anlamında sivil ortamda da uçurulabilmesi için uluslararası en temel kriter olan NATO standartlarında üretilen bir uçak haline getirdik. Bu, ürünümüzü dünyada çok rekabetçi hale getirdi ve farklı bir yere taşıdı diye konuştu. Diğer yandan Nurol Makina, yılın kalan kısmında 3 ülkeye taktik tekerlekli zırhlı araç Yörük'ün ilk teslimatlarını gerçekleştirecek. Taktik tekerlekli zırhlı araç Yörük 4x4, yılın ikinci yarısında 3 ülkede ilk kez boy gösterecek. Nurol Makina Genel Müdür Yardımcısı Anıl Karel, Efes 2022 Birleşik Müşterek Fiili Atışlı Arazi Tatbikatı kapsamında oluşturulan sergi alanında en popüler araçları Ejder Yalçın ve Yörük 4x4'ü tanıttıklarını söyledi. Araçların farklı konfigürasyonlarının çeşitli ülkelerin orduları ve güvenlik güçleri tarafından kullanıldığını ifade eden Karel, tatbikatta yalnızca Türk Ordusu ve Milli Savunma Bakanlığı yetkililerinin değil, 40'ın üzerinde ülkenin savunma bakanları, kuvvet komutanları ve üst düzey temsilcilerinin de yer aldığını dile getirdi. Karel, tatbikat vesilesiyle araçlara yönelik görüşmeler gerçekleştireceklerini belirtti.
Bugün itibarıyla 20'nin üzerinde ülkeyle sözleşmemiz var. Önümüzdeki günlerde de bunlara yeni sözleşmeler ekleyeceğiz, diyen Karel, yaptıkları sözleşmeler kapsamında bir kısım teslimatın bu yıl başlayacağını bildirdi. Karel, bu yılın ikinci yarısından itibaren özellikle Yörük 4x4 araçlarının 3 ülkeye teslimatlarını gerçekleştireceğiz. Ejder Yalçın için daha önce yaptığımız sözleşmeler kapsamında farklı ülkelere teslimatlar devam ediyor. Hedefimiz bu potansiyeli artırarak ülkemize katma değer kazandırmaya devam etmek, değerlendirmesinde bulundu. Araçların üretimi için Nurol Makina Programlar Müdürlüğü'nün planlamalar yaptığı bilgisini veren Karel, bu dönemdeki en büyük sıkıntılarımızdan biri tedarik zincirindeki aksamalar. Gerek planlama gerek Programlar Müdürlüğü'nün daha önce yapmış olduğu risk değerlendirmeleri kapsamında bazı önlemleri almıştık. Bu kapsamda müşterilerimizin teslimatlarını mümkün olduğunca geciktirmeden, sözleşmelerde taahhüt ettiğimiz zamanlarda vermek üzere çalışmalarımız devam ediyor. Umarım sadece Nurol Makina için değil, tüm Türk firmaları için güzel bir tatbikat geçer, ürünlerimizi yeni ülkelerde de görme imkanımız olur dedi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından üretilen özgün ürünlerin testlerinde kullanılacak Yıldırım Test Tesisi'nin 2023'te faaliyete geçmesi öngörülüyor. Bu kapsamda TUSAŞ'ın özgün ürünlerinin testlerinin yapılacağı Yıldırım Test Tesisi inşaatında sona gelindi. Tesis ile hava araçları dahil tüm nesneler üzerinde yıldırımın etkileri gözlemlenebilecek ve alınacak önlemler değerlendirilecek. 2023 yılında faaliyete geçmesi öngörülen tesiste ilk görev Milli Muharip Uçak Projesi'ne yönelik olacak. Yıldırım Test Tesisinde, Milli Muharip Uçağı'nın, yıldırımın etkisiyle uçuş güvenliğini bozucu fiziksel zarar ya da elektromanyetik etkileşim olup olmadığı test edilecek ve yakıt sistemi değerlendirilecek.